Yakamda uğru bir kader, yırtılmış bahtımın gömleği. Acılar kara çalmış ezelime. Sahipsiz çığlıklarını iliştirme dudağına Suzan. Yarınımla yanmışlığım kabirsiz, sararmış dağların, çiçeklerin sahipsiz Suzan. Bir türlü ölemedim ya. Kapında, kapında kul olduğum kalsın. Kalsın aklında Suzan. Tetikte parmak, kaçak yanımda bir ışıltı. Sevda ateşinin narındayım Suzan. İçimden geçer içinin yarası. Keramet Rabbimden, öğrenememişim tövbe etmeyi. Öksüz sesin, kusursuz bir nöbetçi kulağımda. Sonsuz bir nefismiş imanın şartı. Varsın, varsın aklı olan şiire sevdalansın. Sevdalansın Suzan. Kül sanığı, kuş yanığı, yılı zamanla, hasretimi amanla, akan sularda durulayıp, kaşlarının karasından, kirpiklerinin arasından süzüp, adı ben olan bir ağıt yak Suzan, yak ki ateşi bulan ilk insanın ruhu yelpaze olsun en sönük, en sönük hallerimize. Emsalsiz eteğinin sarısı, kondum göçüyorum, en güzel şiiri sorma bana. Tetik düşmüş yüreğime, kırçıl saçlarım benim günahım değil Suzan. İsimsiz ve deyimsizim, haydi oturalım bir çarkıfelek oyununa. Çerkezmişim, çocukmuşum ama bütün dinlerden önce illaki, illaki insanlık varmış. Naçizane kimsin, kimsin sen diye sorma, sorma bana Suzan.
Eli elinde höllük elemiş anam. Kendi yarasına bıçak bilemiş anam. Başörtüsünce huzur dilemiş anam. Tedbili mekan, açık yarayla kurt yoldaşlığı. Yurdunu dileyince sen seç. Avazsız ağıt, kalemsiz kağıt. Suzan'ımı yok saymıştın ya. Beni de, beni de görmez göze koysana anam. İçimin oyuğunda içliden de içli bir sızı. Aklımın izbesinde sığırtmaç bir çocuk. Hala mendilini kokluyorum Suzan. Yanağıma gamla düşen bir damla, dört duvarımın çırpıntısı yüreğin. Üç gün önce üç gülünü suladım. Tetikti, namluydu, ihya oldum düşümde. Yapraklarım kuru, dallarım incinmiş. Ruhumu harlayan ateşi gör, görsene Suzan. Hızır'la İlyas'ın buluşma vakti, gül dalını anlatsam da güzelliğini, yedeğimde uzun ömürlü bir acı. Hazan basmış gönlümün gülşenini. Yasımda semah dönüyor turnalar Suzan. Vakti gelmiş tövbe etmenin. Kuru sıkı bir ses olarak görme varlığını. Mührünü bağrıma basmıştın ya hani. Bu mevsimde böylesine üşümek niyedir? Niyedir ki Suzan? Kırdım, kırıldım, vurdum, vuruldum. Öteki yaka, beriki geçe. Adın onuruma bir nişan Suzan. Özümde tekmilsiz bir göç vakti. Tökezleyene bahane bulmak. Kanımı içtiğin günlerin güzelliği adına. Talan mevsimime bir nefes, bir nefes üflesene Suzan. Köhneyim, ucubeyim, titriyorum tepeden tırnağa. Kalp söküğümde üç yamalık, hiçbir zaman suizanım olmadı Suzan. Hak yazmış halimi, itibara mesnet sözüm yok. Kavlimize rest deyip de yapraklarımı yele verme, verme yele Suzan.
Sağ yanım mahcup, sol yanım yağmalanmış. Ölmenin reçetesini yaz bana Suzan. Yaz ki acemi atlar eksik olmasın aklımın uçuk kaçık kıyı köşesinden. Dağarcığında bir acaba, istemem kutsanmış kainatı. Sen kendin olup gelsene düşlerime. Öyle yazdım her işaretine Suzan. İnat edip insafsızca basma, basma sana damarımı. Giden gittiğince, kalan, kalan kendi hükmüyle yaşayabilseydi keşke. Adınla ahım, Suzan Suzi derken virane notalı bir türkü. Gözlerinin kuytusunda gözlerim. Azrail'e, Azrail'e gerek yok. Ölmek vuslat demekse ne olur, ne olur bir ses versene Suzan, bir ses versene ne olur. Azrail'e, Azrail'e gerek yok. Ölmek, ölmek vuslat demekse ne olur, ne olur bir ses versene Suzan, bir ses versene ne olur.